İyi oldu buraya geldiğimiz ya. Burak Murak içim sıkılmıştı.
Dayım yine ne yaptı anne?
Oğlum bırak şu dayını ya. O adam işe yaramaz herifin tekidir.
Oğlum sen bakma babana. Dayınla biraz tartıştılar da onun için öyle söylüyor. Sen anlat bakalım ne yaptın arkadaşınla, barıştınız mı?
Yo.
Ne demek yo? Oğlum hani bana söz vermiştin. Gidip özür dileyecektin Burç'tan.
Yok ki okulda. Gelmiyor artık.
Aa, ne demek gelmiyor, niye?
Okulu bırakmış, başka bir okula gidiyormuş.
Öyle mi? Hay Allah. Keşke okulunu bırakmasaymış da siz de güzel güzel konuşarak halletseymişsiniz uygar insanlar gibi aranızdakini. Öyle kavgayla dövüşle bir yere varılmıyor. Değil mi babası?
Annen haklı Umut'cum. Bu hayatta kavgayla dövüşle hiçbir yere varamazsın.
Orada işte.
Ne?
Serhat baksana.
Ertan'cığım sakin olur musun biraz?
İnanmıyorsun bana değil mi? Durmuş bize bakıyordu orada.
Anne?
Canım yok bir şey oğlum. Hadi gel eve gidiyoruz. Hadi. Babam bizi eve götürüyor.
Senin kabusunum.